Adım Cebrail Avcu. Yaklaşık bundan yirmi bir sene önce reklam ajansında ilk sektöre girişi yaptım. on yıl boyunca reklam ajansında aktif olarak çalıştıktan sonra iki bin on yılında normalde ajanstayken bu işin müşterisiydim. Masanın bu tarafına geçmeye karar verdik. iki bin on yılında Taze Baskı Merkezi'ni kurduk. Hala aynı şekilde devam ediyoruz. üç sene önce müşterilerimizin de isteğiyle beraber yavaş yavaş bu özellikle influencerlara giden kutuları yapmaya başlamıştık. E, L'Oreal'dir, Nivea'dır, Logitech gibi markaların influencerlara göndermiş olduğu kutular yapıyorduk. Ta ki bu pandeminin başına kadar. Pandemiyle beraber çalışmış olduğumuz birçok müşterimiz maalesef ofisler kapandı, kafeteryalar kapandı. Bizim elimizde de çok ciddi bir ekip ve ekipman söz konusu. Ne yapabiliriz diye düşünürken tesadüfen YouTube'da bir röportaja denk geldim. Cüneyt Özdemir'in Amerika'da Silikon Vadisi'nde bir arkadaşımızla yapmış olduğu bir röportaj vardı. Orada bir sihirli cümle duydum aslında. O da çocuk aslında mühendis veya bir yazılımcı olmamasına rağmen Silikon Vadisi'nde hayatta kalmakla ilgili bir hikayesini anlatıyordu. Kürek satma hikayesi vardır. Cüneyt Özdemir'in hani kürek satma hikayesi denirse aslında izlenebilir YouTube'dan. Biz çünkü normalde evet bir üretim yapıyoruz. Yıllardır yapıyoruz bunu. Bizim ürettiğimiz ürünleri insanlar alıp satıyorlar, sunuyorlar. Her şey okey. Bir dönem biz de aslında e-ticarette bir şey yapmak için bir niyetlendik. Ancak biz başarılı olamadık. Çünkü e-ticaret dediğimiz şey hakikaten bambaşka bir emek isteyen, bambaşka bir dinamizm olan bir yer. Yılların vermiş olduğu bir tecrübeyle sadece üretim tarafında bir aktif rol almışız. İşin o tarafı bambaşka bir dünyaymış. Dolayısıyla çok başarılı olamadık e-ticaret tarafında ama e-ticaret yapan insanlara kutu yapma fikri oluştu kafamızda. Aslında o Cüneyt Özdemir'in röportajında da anlatılan şey oydu. Altın aramaya gelen insanlara kürek satanlar diye bir hikayesi var. Bu son dönemde çok meşhur olan e-ticarete giren insanlar için az adette firmaya özel, logosuna özel, boyutuna özel kutu yapma fikri ortaya çıktı. Toplaştık arkadaşlarla. Bu fikrimi anlattım. Onlar da sağ olsunlar sahip çıktılar. Bayağı da emek verdiler. Herkes işin bir ucundan tutaraktan Taze Trend diye bir marka kurduk. Aslında ilk girdiğimizde inanın biz de bu kadar hayal etmiyorduk. Yani bu kadar büyüyeceğini, bu kadar insanlar tarafından bir sıkıntı olduğunu biz de bu kadar tahmin etmiyorduk. Fakat zaman geçtikçe, duyuldukça, birilerinin derdine derman oldukça çığ gibi büyümeye başladı bu iş. Hatta bırakın sadece Türkiye'yi, yurt dışından da inanılmaz bir talep görmeye başladı. Tabii bunda işte o sosyal medyadaki aktifliğimiz, Google tarafındaki çalışmalar hepsi bir plan proje çerçevesinde ilerledi. Şu anda geldiğimiz nokta hakikaten artık neredeyse bizim taze baskının önüne geçmiş durumda Taze Trend markamız. Gündelik iş yoğunluğu anlamında ee, ve çok mutluyuz hani işin buraya gelmesinden. Yapmış olduğumuz işin birileri tarafından beğenilmesi, Dışarıda, sokakta bizim yapmış olduğumuz ürünlerin paylaşılması, taşınması, insanların yorum yapması bizi inanılmaz motive eden, inanılmaz mutlu eden tarafı bu işin. Çünkü bomboş bir kağıt alıyorsunuz elinize ve bunu karşınızdaki insanın isteğine göre tasarımıyla, boyutuyla, malzemesiyle her konuda bir bambaşka bir ürün çıkartıyorsunuz ve hem o işi yaptığınız müşteriniz çok mutlu oluyor hem de siz her baktıkça, işte mesela şu an bu etrafınıza baktığınızdaki her kutunun ayrı bir hikayesi, ayrı bir emeği var. Üzerine defalarca maketler yapılıyor, yorumlar yapılıyor, denemeler yapılıyor. Deneme yanılmayla en son içimize sinen bir şey yapıyoruz ve bu da karşımızdaki kişi tarafından beğenildiğinde, onun bir ürününe destek olduğumuzda çok mutlu oluyoruz. Biz bu kutu tarafının daha çok başındaymışız. Çünkü her geçen gün yeni bir model, farklı bir istek, farklı bir şey daha gelince biz de kendi kendimize hep güncelliyoruz. Farklı materyaller deniyoruz, farklı boyutlar, farklı şekiller denemeye başlıyoruz. Normalde asla olmaz dediğimiz her şeyi ya bir deneyelim deyip başlıyoruz. Sonuç çıkan sonucu biz de çoğu zaman sonuçta fark ediyoruz. Yani ne çıkacağını biz de bilmiyoruz. Olup olmayacağını biz de bilmiyoruz. Önce biz seviyoruz aslında. Olması için çok uğraşıyoruz. Genelde birçok tedarikçi müşteri olan insanlar bilir ki tedarikçiler genelde rutin işleri severler. Sıradan işleri severler. Çok böyle heyecan aramazlar. Genelde bildik yoldan yürümeyi tercih ederler. Bizde ise tam tersi. Aynı kutuyu yapmaktan kimse mutlu değil. Aynı modeli yapmaktan kimse mutlu değil. Hep daha zoru, hep daha farklısı, hep daha böyle tabiri caizse alengirli olanını istiyoruz ki o bizi kamçılıyor aslında. Yeni modeller yapalım, farklı işler yapalım ve kötü tarafımız da şu, biz çok aşık oluyoruz yaptığımız her işe. Her seferinde daha iyisini yapmak için çok uğraşıyoruz. Mutluyuz yani şu anda hem ekip olarak hem yapmış olduğumuz işlerin müşterilerimiz tarafında bulmuş olduğu karşılık olarak mutluyuz, keyifliyiz. Böyle de devam edeceğiz. Şu an tek sorunumuz zaman içerisinde artık mekanla ilgili sıkıntı olmaya başladı. Çünkü kutu hacimli bir ürün. Üst üste siparişler geldiğinde üretmiş olduğumuz kutular eğer birkaç gün içinde gitmezse o anda müşterimizin yeri olmayabiliyor veya birkaç gün kalsın diyor. İş bir anda e, sarpa sarıyor çünkü hakikaten hacimli ürünler ve sürekli bir akış var. Ondan dolayı mekansal olarak bir sıkıntımız var. E, onun dışında her şey gayet iyi, yolunda. Gayet keyifli çalışıyoruz. Bu işleri yapabilmek için aslında en temelde iyi bir ekipmanınız da olması gerekiyor. Evet, ekibiniz çok iyi olabilir ama aynı zamanda iyi de bir ekipmanınız gerekiyor. Özellikle bu H P Indigo on bin dediğimiz elli çarpı yetmiş santim baskı yapabilen makine aslında bizi bu anlamda oyun alanımızı çok genişletiyor. Boyut büyük olduğu zaman daha değişik, daha büyük boyuttaki kutuları da yapabilme imkanımız oluyor. Tabii baskı kalitesi çok önemli. Aynı zamanda işte onların kesmesi, katlaması, yapıştırması gibi süreçler de hepsi ayrı bir tecrübe, ayrı bir makine parkuru ihtiyacı olan. Onlarla beraber ve tabii ekibin de hakikaten bu konu tecrübesiyle her geçen gün üzerine kata kata gidiyoruz. O yüzden bizden yapılan iş ne olursa olsun, kimin, hangi müşterimiz olursa olsun hiç önemli değil.
Bizden çıkacak işin kalitesiyle, baskısıyla, yapıştırmasıyla, her haliyle, zamanlamasıyla, her haliyle müşterimize taahhüt ettiğimizle birebir aynı olmak zorunda. Asla bundan taviz vermeyiz. Biz her seferinde en iyi malzemeyi kullanıp, en kaliteli ürünü kullanıp söz verdiğimiz tarihte o işi teslim etmemiz gerekiyor. Bunlardan asla ve asla ödün vermeyiz. Hani iş biter, paketleme esnasında eğer bir hata görülmüşse hiç önemli değil. Müşterimizle konuşup zamanlaması eğer müsaitse o işin tamamı çöpe gider. Yeniden müşterimizin beklentisi olan kalitede o iş yapılır ve öyle teslim edilir. Yani bizden çıkan bir işten dolayı müşterimiz arayıp da ya biz böyle konuşmamıştık, bunun kalitesi iyi değilmiş, mukavvası inceymiş veya baskısı böyle olmuş demezler. Çünkü buna asla izin vermeyiz. Bu sadece benim değil, tüm ekibin de ortak paydada buluştuğumuz yerdir aslında. Hiç kimse aman bu da böyle gitsin demez. Çünkü kendi zanaatine, kendi emeğine saygısızlık gibi algılar onu. Bir müşterimizden eğer olumsuz bir yorum gelirse o bizi çok üzer. O yüzden herkes bunun farkında, kesinlikle o konuda ödün vermeyiz. Hakikaten ulaşılması imkansız markalar diye ilk sektöre girdiğimizde ulaşılması imkansız markalar diye gördüğümüz yerlerden bizi arayıp biz sizinle çalışmak istiyoruz dedik demeleri bize inanılmaz gururlandıran, hakikaten ruhumuzu okşayan, yaptığımız işin bir karşılığı olduğunu görmek, insanlar tarafından beğenilmesi ve birilerine tavsiye edilmesi, hele ki büyük markalar tarafından biz gitmeden onların bizi araması, bu tabii hani bizim maddi tarafı bir tarafa bakın, bu vermiş olduğumuz emeği, özveriyi tam anlamıyla karşıladığını söyleyeceğim tek şey orası aslında. Çok inanılmaz güzel duygu. Klasik bir söz vardır. Ne iş yaparsanız yapın, işinizi severek yapın diye. Ben sadece buna yoruyorum. Ben hakikaten yaptığım işe çok aşığım. Çok zor bir iş bu. Çok çok teferruatı, çok e, ayrıntısı olan bir iş. Çok da yorucu bir iş aslında ama ben çok aşığım yaptığım işe. Hakikaten çok gönülden yapıyorum. Çok kafa yoruyorum bu işi. Etrafımdaki arkadaşlarım da büyük şansım. Çünkü onlar da en az benim kadar kafa yoran, emek veren insanlar. Diyorum ya, biz hani müşterinin kim olduğundan ziyade işe çok odaklıyız ve işimizi çok severek yapıyoruz. Bu da bizi herhalde böyle adım adım bir yerlere taşıyor. Ve çoğu zaman da mesela dışarıdan bakan insanlar bizimle ilgili çok güzel yorum yapınca biz dönüp hakikaten biz orada mıyız diye kendi kendimize sorguluyoruz. Çünkü biz onu görmüyoruz. Biz sadece hala çok güzel bir ürün yapmaya çalışan, çok amatör ruhla çalışan, yaptığı her işten dolayı çok mutlu olan insanlarız. Hani dışarıdaki etkimizin çoğu zaman biz farkında bile değiliz. Sadece işte gelen yorumlardan dolayı hoşumuza gidiyor ve devam ediyoruz işimize. Daha kapıdan girer girmez veya telefonla konuşurken veya yazışırken bile insanlara o enerjimizin geçtiğini, çoğu müşteriden gelen geri dönüşle ilgili söylüyorum bunu. Onlar bizim beraber iş yapacağımız partnerimiz gibi bakıyoruz. Çoğu zaman burada biz müşterimizle beraber bir projeyi geliştiriyoruz. Onların ürünlerine göre, isteklerine göre, bütçelerine göre tamamen aslında ortak çalışıyoruz ve onlar da kendilerini bu işin bir parçası olarak hissediyorlar. Bizim diğer tedarikçilere oranla en büyük farkımız iletişimimiz ve Onları bir müşteri gözü değil de bu işin bir partneri olarak görmemiz. İleriye dönük olarak tabii ki çok projemiz var. Biz öncelikle bu işe girerken bir kutu mantığıyla başladık ama aslında bir baskı merkeziyiz. on bir yıllık, yaklaşık on iki, on ikinci yıla giriyoruz. Bir baskı merkeziyiz. Sadece kutu üretmiyoruz. Kutunun yanında biz etiketlerimiz, kartvizlerimiz, broşürlerimiz, sekreterliklerimiz, posterlerimiz, yani kağıt ve türevi anlamında basılabilen her şeyi üretme potansiyelimiz var ki bunları da yapıyoruz. Şu son dönemde hani kutuyla çok gündeme geldiğimiz için biraz kutu üzerinden gittim. İlerleyen dönemlerde aslında Taze Trend markamızın adı altında tabii ki kutu ve kutunun yanında son kullanıcının ihtiyacına yönelik her ne olursa, yarın kartpostal olabilir, defter olabilir, sekreterlik olabilir, etiket olabilir, her türlü konuda bölüm bölüm ayırıp hepsini tek çatı altından bitirmek için bir planımız var. Onunla ilgili bir yapılanmamız da var. Kişinin baskılı bir ürüne ihtiyacı olduğunda kapı kapı dolaşmak yerine tek bir markayla, tek bir merkezden tüm ihtiyaçlarını alıp güvenli, kaliteli, istediğine uygun, fiyatı da uygun olarak hayatına devam etmesi. Aslında bizim Taze Baskı Merkezi olarak çok güzel bir sloganımız var. Hakkını vermeye çalışıyoruz aslında en baştan beri. Üzerinizdeki baskıyı alırız. Bu bizim aslında karşımızdaki müşterimizin, partnerimizin üzerindeki baskıyla ilgili tüm yükünü biz alalım. Ürüne odaklansın, reklama odaklansın, satışına odaklansın. Yani bu kısmı biz onun için alalım ve devam edelim. Taze Trend markamızın oluşturmuş olduğu güçle beraber aslında normalde sadece Türkiye'de aktif olarak iş yapmayı hayal ederken bir anda fark ettik ki yapmış olduğumuz iş özelinde bir rakibimiz yok. Ne Türkiye'de ne dünyada. O yüzden şu anda Hollanda'ya, Amerika'ya, İspanya'ya, İsrail'e birçok siparişimiz var. Buradan gönderim yapıyoruz. Yurt dışından da inanılmaz bir bu anlamda eksik ve açık var. Dolayısıyla biz aslında o yine en başa döneceğim. Cüneyt Özdemir'in sıfırdan yüz milyon dolara hikayesindeki gibi biz de aslında normalde hayal etmediğimiz ama şimdi neden olmasın diye düşündüğümüz uluslararası bir marka olmak için hani sadece Türkiye'de değil aslında yurt dışında da bilinir ve sipariş aldığımız, üretim yaptığımız bir marka olarak aslında bir hayalimiz var. Uzak bir hayal gibi görünüyor ama bir buçuk iki yılda biz bu aşamaya geldiysek belki birkaç yıl sonra bu o kadar da uzak bir hayal değilmiş diyebiliriz aslında. Tüm ekibimizin aslında bilinç altında çok dile gelmese de e, esas motive eden, esas hayalini kurduğumuz şey aslında orası. Bir marka olmak, bu markamız da uluslararası bir marka olmak. Hani yurt dışında da bilinebilen, insanların bildiği, sipariş verdiği, ürün aldığı ve güvendiği bir marka olmak için aslında bilinçaltımızda öyle bir hayalimiz var. İnşallah günün birinde oraya vardığımızda ee, çok mutlu olacağız.